Dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım.
Herkese merhaba. Teşkilat yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Eğer Teşkilat dizisi hiç bitmesin diyorsanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Evet arkadaşlar, izlediğimiz son bölümde gördüğünüz gibi Altay yeni muhafız oldu. Altay'ın muhafız olmasıyla birlikte ülke adına gerçekten çok kritik bir isim oldu. Bütün sancak askerleri Altay için çalışacak. Altay, bu sayede kraliçeye ve bütün düşmanlarına karşı üstünlük sağlayacak. Selen yavaş yavaş iyileşiyor. Bunu görüyoruz. Sahnede bombayı patlatmadı ve kraliçeye karşı geldi. Selen de yavaş yavaş doğru yolu bulacak ve kraliçeden kurtulacak. Kraliçenin yüzünü gören Selen, onu ifşa eden ilk isim olacak. Korkut ölecek mi? Hayır arkadaşlar, Korkut ölmeyecek. Bir şekilde Eder'in elinden kurtulacak ve ikisi de yaşayacak. Hem Korkut hem de Ejder, dizide daha uzun süre devam edecek. Makinist ele geçirildi ve bundan sonra kraliçe deşifre olacak. İlerleyen bölümlerde kraliçenin işi bitecek ve diziye yeni düşman karakterler katılacak. Hoşça kalın.